Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün gerçekten borsa farklı bir günle açılış yaptı. Yani bugün bir düştü, bir yükseldi. Ne olduğunu anlamadık bir türlü. Bugün borsa endeksimiz BIST 105.061 seviyesinde şu anda. Kazancı ise 0,85 oranda değer kazandı. Fakat gördüğümüz bu grafikte de yer alan verilerde incelediğimizde saat 1 gibi borsa 4978 oranında kadar geriledi. Daha sonradan 5-6 gibi, saat 5-6 gibi de borsa tekrardan yükselişe geçti. Şimdi en çok değer kazanan sektörümüzü söylemek istediğimizde ise BIST İnşaat, en çok değer kaybeden sektörümüz ise BIST Ulaşım olmuştur. Şimdi KAP haberlerine geçelim arkadaşlar. Duran Doğan Basın ve Ambalaj Sanayi'nin kar payı dağıtımla ilgili bir kapı var. Şurada gördüğümüz gibi 0.18 oranında bir kar payı dağıtımı açıklamış. 4 taksit şeklinde her taksitte 0.18 kuruş verecekler. Ödeme tarihleri ise, hak kullanım tarihi ise 17.07.2023 birinci taksiti, ikinci taksiti 15.08.2023, üçüncü taksiti 15.09.2023, dördüncü taksiti ise 16.10.2023 tarihinde olacak şekilde 4 taksit verilecek arkadaşlar. Bir sonraki kap haberimiz Eksun Gıda ile ilgili ihale sonucunu açıklamış bir kap haberinde. Buğday unu tedariki ile ilgili bir anlaşmaya varılmış arkadaşlar. 11 milyon 641 bin 459 Amerikan doları kapsamında. Bu da Türk parasına çevirdiğimizde 225 milyon 311 bin TL'lik bir iş anlaşması var arkadaşlar. Bir sonraki kap haberimize baktığımızda Sun Tekstil'in paylarını geri alınması ile ilgili bir kap haberi. Gerçekten şaka gibi görünüyor ama 71 tane 72 tane lot alımı gerçekleşmiş. Bunda bir de kap haberiyle sunmuş arkadaşlar. Biraz şaka gibi görünüyor ama bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki kapımıza bakalım. Evet, Emlak Konut'tan bugün zaten haberini de yapmıştım arkadaşlar. Sözleşme bedeli 2 milyar 490 milyon TL'lik bir anlaşma KDV dahildir diyor. Bu da Adıyaman Gölbaşı deprem konutları ikinci etap inşaatı ve altyapı çevre düzenlemesiyle yapılmış arkadaşlar. Kapımız bu şekilde. Bir sonraki kap haberimiz yine Emlak Konut'tan arkadaşlar. Özel durum açıklamasında bulunmuş. İstanbul Başakşehir Kayabaşı 10. etap arsa satışı ve karşılığı gelir paylaşımı işi ihalesinin birinci oturumu 18.04.2023 tarihinde saat 11'de yapılmıştır. Kapta bu şekilde özel durum açıklaması yapmışlar. Bülbüloğlu Vinç Sanayi ile ilgili bir kap haberimiz var. Yeni iş ilişkisi. Arkadaşlar Bülbüloğlu da zaten yeni halka arz olan bir firmamız. Sermayesinin %85'ine sahip olduğumuz Bülbüloğlu Çelik Anonim Şirketi'nin hava aracı üretim tesisini çelik konstrüksiyon imalatı ve montajı konusunda 155 milyon 913 bin TL'lik bir tutarında yeni bir sözleşme imzalamışlar. Söz konusu iş Ekim 2023'te teslim edilecektir.
Bülbüloğlu'ndan güzel bir kap haberi arkadaşlar. Bir sonraki haberimiz Lüks Kadife Ticaret ve Sanayi'den gelmiş. Kar payı dağıtım ilişkileriyle ilgili bir kap haberi atılmış. Toplamda brüt 0,4 kuruş, net ise 0,36 kuruş değerinde bir kap haberi var. Şu anda ne zaman net olarak ne zaman verileceği belli değil ama sonradan açıklayacaklar arkadaşlar. Akfen'den bir kap haberimiz var. Dün de atılmıştı arkadaşlar. Bugün de yine aynı şekilde 500 bin değerinde toplam nominal tutarlı lot alımı gerçekleşmiş. Zaten biliyorsunuz Akfen biraz şaibeli bir hissemiz aslında. Man adalarından hisse açarak oradan bütün hisseleri kendi adlarına satın almışlar. Şu anda zaten toplamaya çalışıyorlar fakat bir türlü güzel bir sonucu alınmıyor arkadaşlar. Bir sonraki kapımıza bakalım. İndeks bilgisayar sistemlerinin bir kapı var arkadaşlar. Payların geri alınması ile ilgili bir haberimiz var. 18.04.2023 en son alım gerçekleşmiş. O da 122.518 tane paylar geri alınmış arkadaşlar. Bir sonraki kapımıza bakalım. İşbir Holding'in kar payı dağıtım ilişkileriyle ilgili bir bildirisi var. Toplamda brüt olarak 0,70 kuruş, net ise 0,63 kuruş oranında bir temettü oranı var. Kar payı dağıtımı var. Bu da hak kullanım tarihi 03.05.2023, kesinleşen tarihi ise 03.05.2023 tarihinde, ödeme tarihi de 05.05.2023'te arkadaşlar. Bir sonraki kapımıza baktığımızda Pınar Süt'le ilgili bir haberimiz var. Şirket genel bilgi formu, burada hangi kişinin hangi pozisyonlarda işe alındığını bildirmişler arkadaşlar. Bir sonraki kap haberimiz Denizbank'la ilgili bir kap haberimiz var. Bankamızın inanılan pay sahibi Suud Muhammed İbrahim Hamad Abdullah'ın mülkiyetinde bulunan 1 TL nominal bedelli bir adet payın nominal değeri olan inanılan pay sahibi olarak Marwan Muhammed Muhammed Hadiye devredilmiş olup bankamızın 18 Nisan 2023 tarihinde yönetim kurulu kararıyla söz konusu pay devrinin onaylanmasına ve ortaklar pay defterine kayıt edilmesine karar verilmiştir arkadaşlar. Buradan da böyle komik gibi duran bir pay takası gerçekleşmiş arkadaşlar. Bir sonraki kapımıza bakalım. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili yatırım raporuyla bir paylaşım yapılmış. Şirketimizin düzenli kira geliri elde ettiği 24 varlığın bu yıl ilk çeyreğinde 6 milyon euro 127 milyon TL kira geliri elde edilmiş olup geçen senenin aynı dönemine göre euro bazında %44, TL bazında %85 artış kaydedilmiştir ve bütçemizin %10 üzerinde gerçekleşmiş. Elde edilen gelir fazlası ve kredilerimizin erken ödenmesi ve devam eden yatırımlara fonlanmasına devam edilmektedir. Buradan da Akfen Gayrimenkul kap haberi.
A1 Kapital Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nden ihraç belgesi kapı geldi. Şirketimizin 25.01.2023 tarihinde sermaye piyasası kurasında yapmış olduğu borçlanma aracı ihraç başvurusu 13.04.2023 tarihinde 29.410 490 sayılı kurul kararıyla ihraç tavan 175 milyon TL olarak onaylanmış. Şirketimizce 125 milyon TL nominal tutarca kadar yurt içinde halka arz edilmeksizin tahsisli olarak veya nitelikli yatırımcılara satış şeklinde borçlanma aracı ihraç edilmesine ilişkin ihraç belgesi ve eki ihraç başvuru formunda ekte verilmiştir. Burada da zaten A1 Kapital'in bir ihraç belgesini görüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki firmamız AT Ticari Bilgisayar Ağı ve Elektrikli Güç Kaynakları. Kar payı dağıtımla ilgili bir kapı var arkadaşlar. Burada A grubu ve B grubu var arkadaşlar. A grubu işlem görmeyen, B grubu işte işlem gören bir kapımız arkadaşlar, bir hissemiz. Burada brüt 0.29, net ise 0.26 kuruş değerinde bir kar payı dağıtımı var arkadaşlar. Hak kullanım tarihi 14.06.2023. Pardon arkadaşlar, kesinleşen tarihi 14.06.2023 tarihinde belirlenmiş arkadaşlar. Ödeme tarihi ise 16.06.2023. Bir sonraki kapımıza bakalım arkadaşlar. Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı paylarının geri alınması ile ilgili bir kapı var arkadaşlar. Şöyle 18.04.2023'te 10.000 lot değerinde bir geri alım söz konusu arkadaşlar. Bir sonraki kapımıza bakalım. Emlak Konut bugün özel durum açıklaması yine yapmış arkadaşlar. Burada direkt sadede girmek istiyorum arkadaşlar. Sözleşme bedeli 4 milyar 239 milyon TL'lik bir Adıyaman İndere deprem konutları A etabı 4. kısım inşaatı. Yine Adıyaman deprem bölgesinde sürekli inşaatların emlak konut üzerinden ilerlemesi düşünüyorlar arkadaşlar. Bunlar tabi alt yüklenici firmalarla beraber, bak diğerinde başka firmaydı. Burada Sur Yapı ile bir emlak konutun anlaşması var arkadaşlar. Bu da küçük bir meblağ değil tabi, 4 milyar TL'lik bir iş anlaşması. Bir sonraki haberimize bakalım. Yine emlak konut gayrimenkul özel durum açıklaması arkadaşlar. Burada da İstanbul'da 420 milyon TL'lik bir iş anlaşması. Bunları hızlı hızlı geçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla kapımız var. Armada bilgisayar sistemlerinin kar payı dağıtım işlemleriyle ilgili bir bildirisi var arkadaşlar. A ve B grubu yine burada da işlemler var. Burada A grubuna 5 lira 34 kuruş brüt, B grubuna da 5 lira 34 kuruş bir brüt kar payı var. Net olarak da vergiler falan çıkartıldığında arkadaşlar 4 lira 80 kuruş, 4 lira 80 kuruş şeklinde olacak. Teklif edilen hak kullanım tarihi 08.05.2023, kesinleşen 08.05, ödeme tarihi de 10.05.2023 tarihinde görülüyor arkadaşlar.
Bu şekilde diğer kapımıza geçelim arkadaşlar. Pasifik Gayrimenkul Ortaklığı'nın paylarının geri alınmasıyla ilgili bir kapı var arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde inelim arkadaşlar. 19.04.2023, yani bugün 150 bin adet lot geri alımı gerçekleşmiş arkadaşlar. 5 lira 99 kuruştan geri alım söz konusu. Bir sonraki kapımıza bakalım. Meditera Tıbbi Malzeme Sanayi ve Ticaretle ilgili payların geri alınması ile ilgili bir kapı var arkadaşlar. Burada da aynı şekilde hemen hızlı bir şekilde asıl sadede gelecek kısma gelelim arkadaşlar. 19.04.2023 tarihinde 14.400 adet lot, o da 31 lira 30 kuruştan geri alınmış arkadaşlar. Bir sonraki kapımız Ensari Deri Gıda Sanayi paylarının geri alınması ile ilgili bir kapı haberi var. Pardon, kar payı dağıtımla ilgili bir kapı haberi var. Herhangi bir şekilde kar payı dağıtımı gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Son bir kapımız arkadaşlar AG Anadolu Grup Holding kar payı dağıtımla ilgili bir kapı var arkadaşlar. Burada da A ve B grubu var yine. A grubu işlem gören, pardon, A grubu bu sefer işlem gören, B grubu ise işlem görmeyen şeklinde. 0.82 kuruş değerinde net brüt bir kar payı var. Net olarak da 0.73 kuruş bir net kar payı var arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. B grubunun biraz vergiler kesilmediğinden dolayı 0.82 kuruş arkadaşlar. Burada hak kullanım tarihi 24.05.2023, kesinleşen 24.05, ödeme tarihi de 26.05.2023. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine son dakika bilgileri gelirse sizlerle paylaşmayı inşallah çalışacağım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.